Selam arkadaşlar, bugün bugün bir ahri oynuyorum. Bir tane kız yorum atmış. Üç gün önce demişti ki ogün alıyorsun katayı, atıyorsun tekleri, taktuk demişti.
Alacaksın Katarina'yı, atacaksın tekleri taktuk.
Al ahri bakayım, bunu da kill alabileceğim mi demişti. Direkt elektriğimizi patlatıyoruz, bay bay. Niye W açtım, oradan vurdu, bir de düz vurdum, elektrik patladı. Bu videoyu büyük ihtimal kızdıracak kızlar. Bakın ahri oynayacaksanız göstereyim, W aç.
Balaban boza. Balaban boza. Balaban balaban boza. Boza boza.
<laughs> Bak gördün mü? Hop en yedi kendine vurdu. Ananın tak, gördün mü? Minyonlardan hasar yemiyorsun, kaçıyorsun. Adam öldü mü canım? Al assassin masasının yanında hiç. Sadece minyonların vurduğu bana bu ben deli olurum bak, bu kadar vuruyorlar ya bana.
Ya ben burada sinir hastası oluyorum moruk. Nasıl olacak bu iş ya? Yemin ederim bu pezevenkler beni çileden çıkarıyor.
Tın. Ya. Şimdi bir tane peksimet içtim. Zın. Abi sola kaçardı. Minyon geçti. Direkt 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 W W W W'ler vur, W'ler git adama vur. Elektriği gene patlattık. Elektrikten sonra çok fazla zorlamaya gerek yok. Karşı olunca hacker'im.
Ben adamı var ya at gibi s**tim at.
Şöyle yapıyorum. Rünlerimi koymuşumdur zaten. Rünlerden dolayı bir bayağı can ineceğiz. O yüzden musibet başladım. Pot şeye girdiğim için oraya. Tuttu.
Görüşelim gel seni bir öpeyim gel. Allah aşkına.
Elektrik yok, pat. Körüm geldi lan.
Nereden koşarak geldin?
Öldürebilir mi? Öldüremez. Ama güzel bir hasar verecek bana, bunun farkında. Onu vurmasaydın iyiydi be. Sonuncu canımı acıttı. üç tane potumu içiyorum.
Lan seni öldürürüm ha. Köpek seni.
Tamam, gerisi sende kanka. Bana oynar dedim, oynamadı. Öldür onu. Yapma be. Kıvrıl köşeden vur işte ya. İki tarafın da ormancısı geldi. İki tarafta hezimete uğradı. Ben kaçarım baba.
Ben kaçıyorum abi.
Tamam, ne oluyor?
Yardım et!
Sağdan küreşe attım. Sağdakine geçmedi.
Yavaş atsana lan göt.
Adamın ormancısı daha güçlü baba şu an ilk seferlerde. Ben canı fullledim neredeyse, gördünüz mü?
Hile bastım arkadaşlar, can hilesi. Kusura bakmayın, oyunun başında da ölürsek.
Güzel bir kapışmaydı, okey. Kayle üstüme flash bir şeyler atsaydı ölebilirdim. Atmadı. Şimdi ben base attı sandım, atmamış.
Bu savaştan kaçacak veyahut bunlardan çekinecek biri değil.
Çok güzel oldu bu aslında. Şöyle yapıp moruk buraya önce bir farmlar alarak sonra onunla ilgileneceğim. Rammus geliyor. Niye geliyor?
Niye lan?
Flash yok çünkü adamın. Adamı çektim. Ram <clears throat>
Konuşurken adam balgam çıkarıyor. Balgam. Kodumun pembe panteri seni. Adam gibi konuşsana lan.
Rammus da bunu cezalandırdı. Adamsın lan Rammus. Güzel gördü.
Lan sen anarsın lan.
Şimdi benim buraya itip acilen, çok acil dönmem lazım. Manamız var. Sıkıntı yok. Mana kolay kolay, can kolay kolay bitmiyor. Ürünler sağ olsun. Şimdi kız ha demişti ki
Hey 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 hey.
Alıyorsun kolaysa ahri ile at demişti. Ben de tamam dedim, artık zarf mı attı bana ahri oynamam için.
Bu gece de kervan, derman dolusunu ver lan şirketim.
Ciddi mi söyledi bilmiyorum ama canavar gibi kill alacağız. Karşı takım bu şekilde hero'lar. Şimdi ilk alacağımız ten zaten bu biliyorsunuz, başka item teklif dahil edilemez. Bir tane de kontrol alarak. Onun dışında daha başlayalım. Şunu aradan çıkaralım moruk. Aşağıdan şu kanala abone olur musun? Çok teşekkür ediyorum. Ana sayfaya düştüğü için olduğunu sanıyor olabilirsin. Ve like atarsan sevinirim.
Keyifli izlemeler.
Şimdi bu adam on birde miydi on dörtte miydi uzaktan vurmaya başlıyordu bakalım. O zamana kadar biraz daha kesebilirsem onu mükemmel olur. Ram atmam lazım. Milfunter on iki. <laughs> on iki ne lan? Ha? İnşallah düşündüğüm şey değildir ha.
Asittirin yine sikerez ha yarrağım.
Şimdi skill'ler yok, ben bunu E tutturmak mantıksız. O yüzden bakın W hız da veriyor. W'ye bakın. Hop, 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 hop. Zing, sen de hız aldın. Dümdüz devam. Elektriği verdik, geri çık. Hiç zorlamaya. Başka bir şey yok çünkü, ne yapayım?
Ne yapayım amına koyayım, ne yapayım ya?
Rambus da tam devam ediyordu, geri çıktı, beni gördü.
Bütün plan amına koydu.
Ama yapacak bir şey yok moruk. Canını azaltacağız bir dahaki sefere.
Önemli değil Tayfun da. Uzun süre görüşmeyelim birader.
Bak şimdi bak. Bak. W hız verdi, gördün mü?
Oğlum sakin ol lan.
Tamam, bu adam burada. Bu burada hatta onu devam edip zorlayabilirsin.
Sen bildiğin malsın. Sen tam bir salaksın. Sen malsın.
İşte sevmiyorum bu oyunu ya. Sevmiyorum karakter. W hız verdi şimdi. W hoppala. Ulan W'nun hızına kurban. O hız sayesinde oyun yapıyoruz şu an. Fark ettiniz mi? Güzel. iki sıfır. iki sıfır başladık. Asasın masasın hayırdır kızım ha?
Anlatsana. Kıza bağırırken kolay, anlatsana.
Şimdi, aa benim bota gitmem lazım. Potlarımın hepsini içtim, alışkanlık. Şunu alıp acil bota gitmem, hatta biraz daha etsem süper olacak. Level olarak öne geçiriyor beni. Eğer bottan boş çıkarsam sıkıntı. İtip gitmemiz lazım. İtmeden gidersek sıkıntı. Peksimeti içelim, bana gelsin. Tamam, alabildiğimizi aldık. Direkt bota yöneliyorum. Erkenden yöneliyorum ki birazdan olay çıkarsa diye, anladın?
Fırtına öncesi sessizlik.
Görüş var. İptal, plan iptal. Adamımız altı level olmuş. Biz de altıyız.
Hadi meydan.
Bu bir savaş ilanıdır.
Bak şimdi baba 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 izle izle, izliyor mu? W'dan aldı bunu. <laughs> Sağ mı sol mu? Sağa kaçar gibi. Yemedi be. Olsun, bunlar yesin. Karşıma abi, karşıma Rambus bak bak, aha görüyorsun. Pingliyorum. Yalnız hiçbir şeyim yok. E atarım sadece.
Olur olur.
Öyle giriyoruz ama hadi hayırlısı.
Bizim seninle sırt sırta verip de s**meyeceğimiz insan yok. Ben buna inanıyorum kardeşim.
E atı. Aa çok erken kurtuldu. Okey.
Kaçan kaç. Yakalanınca
kaç. Kaç. Kaç.
Bırak ben gideyim a** koyayım.
Aa dur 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 dur. Üzümü yersem.
Yarrağımı yersin önce.
Aa nane yedik.
Sana var ya fındık kırar yedirir s**tim a** blok.
Ama ama aa onu unuttuk ki.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Mana yok mu? Mana hiç mi yok? Neden mana bir şey flash geldi, bir şey at. Bir şey atın lan. Lan yardım edin <laughs> Abi nasıl öldüremiyorsunuz? İki kişisiniz. Bir E M bir şey çaksana adama, vicdansız beyin.
Hiç mi kimsede Allah merhamet korkusu yok? Ölüp gittiğiniz zaman öbür tarafta ne hesap vereceksiniz?
Ulan iki kişi gözlerinin içinde bakarak beni öldürdü be.
Benim arkamda bana yardım edecek adam görmeliyim.
Kayl'in ultisini ben unuttum bu arada ya.
Beyninin damarını s**eyim.
Topa bakıyorum. Milfunter harbi yok ediyor. Ejder de verse yaklaşıyorum oraya doğru. Kayle de gitmiş. Bir dakika bir dakika bakınıyorum bakınıyorum. Velkoz bana ne ping diyorsun Velkoz. Neyse adam bottaydı Kayle en son. Bir şey alamadı oradan sanırım. Hemen biz itiyoruz. Öne geçiyoruz levelde X P'de.
Bayağı hırslı hazırlanıyor.
Bu arada Ronaldo nasıl üç gol attı? Ha? Ya yavrum benim. Takım katledildi. Top motor anasını satayım. Yandırdın kalbimi yaman, ay kaşları keman, bu derdime inan ya. Hadi canım sen de be. Aa ejder gitti. Ben dedim oğlum bakak diye. Şimdi bana gelir. Geliyor zaten. Ulti atmaya gerek var mı bakıyorum. Bek bak bekleyeceğim şimdi. İzle izle. Tamam hasar verelim. Tamam sağlam hasar, hiç sıkıntı yok. Skill'lerim olsa denerim. Biraz daha yıkarım uzaklaştı. Senin sizin burada ne işiniz var lan? Deliler. Bir dakika. Ölebilir. Aha ölebilir. Ne ölmesi? Öldü bile. Öldü öldü ama bana aha şey geldi. Yarım yüz lan biz ha. Tut oğlum. Allah belanı ver, ben de sevdim bunu. Aha. Ah. Oh. Ah. <laughs> Kaç. Kaç topuk. Topuk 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 topuk. En fazla yapabileceğim budur. O da dikkat dağıtırım ama gerisi gelmez. Yani elimden geleni yapıyorum ki Ahri'nin beyler bayanlar en başta hasar düşük olduğu için maksimum bu yani. Hasar çıkmıyor çardan. Bir yerden sonra zaten tek atmaya başlıyoruz. Aha item de bu saatten sonra her E'miz tutacak. Kontrol totemi kesmişler. Hemen alayım bir tane. Bir tane uzak görüş. Devam. Yandırdın kalbimi aman. Ay kaçtır. Nasıl elektrik attı ama bu. Hemen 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 hız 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 hız. Ronaldo'ya hız lazım. Bunları moruk bu şekilde alır. Atmasaymışım keşke. Neyse. Şimdi bakın oyuna gel. Oyuna bak bak bak. Bir adım geri bir adım gelir bak. Bu önemli. Sonra iki adım ileri atıyorsun. Bak bekle. Bak bir anda koşmaya başlayacaksın ya. Şimdi mesela anladın mı? Muhabbet bu. Bunun şeyi var ama onun da hız verir. Hop bak gördün mü? Bir adım gelir iki adım ileri bir adım gelir iki adım ileri falan derken sonra ultisi var büyük ihtimal. Aynen tamam bekletiyorum ultimi. Sıçayım sıçayım elime ayarına sıçayım. Ulti flash mı yapıyorsun? Ulti şey mi yapıyorsun? Aklım oraya gitti benim ya. Ultiden önce Q'ya bastım biliyor musun? Gittiğim yerde Q atsın diye. Salak flash mı atıyorsun? Bir dakika bir dakika bak şimdi bak. üç iki bir. Hız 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 bir anda dönecek geri. Of süper tuttum. Bu ne yapıyor lan manyak? Aha anla istan mistan. Mistan mistan mistan.
Kaçma aşkım kaçma. Bunu zor keseceğiz bu arada ama. Kestik mi de sağlam para verecek gibi hissettim. Yo, vermedi. Güzel. Seriye bağladık. Ananı sattım bunu. Vıttır vıt. Aa. Bu beni keser. Aa, Jinx nasıl? Oo, ultiyi öldürdü. Diyorum Jinx'in burada ne işi var? Gene mi çalıya girdiler? Şimdi şuraya bir kontrol bırakalım. Tam gaz devam. Yandırdın kalbimi aman. Ay kaşları. Aa. Hop. Hemen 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 elektrik patladı. Bittin moruk sen. Sen bitmişsin. Şu an manam yok. Manam geldiği gibi level atlayınca büyük ihtimal bu farm dalgasıyla atlayacağım. Sonra üstüne bak. Ona güveniyor. Benim manamın olmasına güveniyor. Tamam mı? Manam yok ya. Ona güveniyor. Bak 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 bak. Tamam. Harbi manam yok. <laughs> Yok baba, bir şey yok. Baba yok baba. En fazla olur bu yani. Bir tane daha ultim var. Ne işe yarayacaksa. Aha, aha vallahi öldürdüm lan. Bana geldi bir dakika. Bir tane bir tane. Abi mükemmel oynadık. Anan arvadını. Üf. Yemin ederim sonuna kadar kullanıyorum çarı şu an. Sen nereden geldin? Gel sen de keseyim lan. Gel lan keseyim seni de lan. At lan bombanı hamsi. Hamut kafalı. Aa, onu nasıl yemedim? Benim hatam. Ananı elektrik harbi sonuna kadar kullanıyorum çarı şu an. Limitlerine kadar. Çar kurudu çar. Ben dönüş yapıyorum, yeter. Yeter bu kadar action. Şimdi ayakkabıyı bitirelim mi? Bitirelim anasını satayım. Bir tane bundan, bir de bunu alabiliriz. Bir de böyle alırsak mükemmel. Ondan sonra bir rabadon çekeriz Maja ile beraber. Her şey kusursuz. Şimdi Kaylin ultisi gelmiştir. Ultim geldi. Direkt atlayacağım. Bak büyük minyon almak için deneyecektir onu. Şöyle yapalım. Bir de E ulti basacak şimdi. Aa, basamadı enayi. Stun'dan dolayı basamadı sanırsam. E skill'i var ya benim. Takımdan biri katledildi mi? Oho, ulti bitmiyor. Rakip ikiledi mi? Baba hep Hecarim. Hep İbne Hecarim yüzünden var ya. Gel lan buraya Hecarim. Aha. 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 Açtı. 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 Hadi hadi hadi. Ay. Rammus'u bekliyorum. Rammus geldi. Ay. Tamam, mükemmelsiniz. Hemen şunu aradan çıkarayım diyecektim. İbne İbne. İbne Tori Yavşakori. Ne yaparsın? Sen çakal mısın oğlum lan? Bir sen mi çakalsın lan? Ama bak sokuklar, bir durun lan, bir durun, şunu kesin geleceğim. Can gidiyormuş ona, anan arabadan çıldırırsın. Abi. Ya lanet olsun benim salaklığım ya. Bak orayı bırakmasam belki burayı alacağız ama yüzde yüz. Ya da şuna flash atsam, uğraştırmasam. Ya da E atsam işte beyler, anlıyorsunuz mu? Oyun böyle, oyun işte bu yüzden oyun, anlıyor musun? Düşünüyorsun bilgisayardan kalktıktan sonra. Ulan şöyle yapsaydım mı acaba? Yapar daha mı güzeldi olurdu. Bir dahakine alayım moruk. Neyim varsa atacağım lan. Hep bu yüzden ölüyorum ben, anasını satayım, benim oyunum kurusun. Yandırdın kalbimi aman ay kaşları keman, bu derdime inan yan. Sensiz yaşayabilmirem ey sevgili. Bu adamın şimdi ultisi var mıydı? Gel bakayım direkt, bak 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 koşacağım üstüne. Şöyle yapsam.
Tuttum tuttum tuttum. Gene E attığım için gene ulti basamadı büyük ihtimal. Bakayım burada ne varmış. Doberman. Ben gidiyorum bota. Beni kestiler ya. İntikam almaya gidiyorum lan. Ay. Ay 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 ölüyorsun. W'dan hızlı kazanıyorum. Bire basıyorum. Stunlıyorsun. Gel git git gel. Minyonlar önümden çekil. Allah belanızı vermesin. Minyon ölmedim lan. Ben nasıl ölmedim? Ulti geliyor. Şşş. <laughs> Ulti atmadı lan. <laughs> Hemen hemen sağ sol. Rahat durmamam lazım. Ulti atabilir her an. Aha. Karım gibi kişnerim. Zın. O öldü, o ölür ölür baba, bastırmam ben ona. Sen nereye geliyorsun? O inan inanıyor inanıyor. İnanıyor ya, ben de buna tavlıyorum moruk işte. Ben de bundan keyif alırım. Ne yapacaksın? Tutun lan oğlum senin. Tut tut. Tut tut. Aha öldüm vallahi öldüm. Vallahi öldüm. Vallahi öldüm. Vallahi öldüm. Vallahi. Aha! Ya sen ne yaramaz işe yaramaz bir adamsın sen. Adama hiçbir şey yapamıyorsun sen ne işe yarıyorsun ya? Sen neye yararsın lan? Ha? Süs köpeği burada da bir işe yaramadınız o. Sonra niye sinirleniyorsun ogün? Al sana. Yok baba, ikinci ders. Kimseye güvenmeden oynayacaksın. <laughs> Şimdi bunun ultisi var mı deyip giriş yapıyormuşum. <laughs> Tekrar üçüncü söyleyişim. Kanka <laughs> geleyim ama ulti bas bu sefer bak. Hep çok bu sefer de Rammus yakaladı. <laughs> Aa dur geliyorum, ultiyi bastım ben geliyorum. Ulti bas. Aa ulti öldü benim. Oğlum Hecarim'de bak, Hecarim sekiz iki fena değil. Rakip botta seriye bağlıyor. Kardeşim benden önce gittin oraya. Ge- dayan geliyorum. Dayan geldim dayan. Tamam olur olur olur. Ona, ona canı azalmış ki ulti atıyor. Bak gene geldi Hecarim ya. Oğlum siz hasta mısınız lan? Yürüdün lan. Toparla toparla top top topi top. Aferin lan sana. Ölmedi lan. ikide iki aldık, devam ediyoruz. Dahası gelir mi gelmez baba. Tamam. Dağılabiliriz. Aha. Buna gelecek bak, geleceksin lan. Gelmedi. Gelecek ama beyler, sıkıntı yok. İsteyecek bunu, istiyor bunu, istiyor, istiyor. İstiyor canıma canına katarcasına. Bak şimdi bir anda dönüyor, bak şimdi bak bak bak. üç iki soğumasını bekliyor. Hop. Baba bu kadar bu kadar bu kadar. Geldim geldim, sen ne kesiyorsun lan? Sen ne kesiyorsun lan orada? Ha? Hop. Hani kız? Ne oldu kız? Hani assassin gibi kill alamazmışım? Bak dakika yirmi on sekiz kill. Hani olmazmış? Gel lan buraya. Hop. Manam yok. Manam yok. <laughs> Şimdi var. Adam delirdim, o W ile alabilirim onu. <laughs> Vallahi aldım. E, o da o da patladı vallahi. Ben de bu kadar tahmin etmiyordum bu arada ama harbiden bazı yerlerde çok iyi oynadık ve birazcık şans faktörü vardı. Şimdi döndük. Oy. Rabadon bitti. Yandırdın kalbimi aman.
Ay kaşları keman, Bu derdime
Şimdi bunlar ejder de tabii ki ben bu farmları almadan oraya yönelir miyim? Yönelmem. Niye? Farmlar da önemli baba. Devam. Kaçırmasaydım iyiydi sonuncuyu da. Bunlar ejdere devam eder mi? Bence saldılar beni gördükleri gibi. Şimdi bak ben buna kin güttüm ya zaten. Bak harekete bak. Ohohohoho. Ben ben uçuyorum. Uçuyordum sandın ya. Hep ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorlar? Tüm tuşları her yere tıkladım. <laughs> Arkada biri öldü lan. Şş, sen ona devam, ben buna devam. Moruk. Ortada kapışırız en fazla. Şöyle yapsam. Burada mı lan? Neredesin lan? Nereye gitti lan bu? Oğlum şey alıyor, şey kırmızı alıyor. Beynim yandı yemin ediyorum. Ulan seni var ya, seni var ya seni. Kız sen nerelisin? Bacılar. Bacıların kızları. Taş. Lan ne alakam? Tamam kaçırmayalım. Hop orada bir action yok. Hemen faker moduna geçiyorum. Nasıl yapıyor? Çar geri dönüyor. <laughs> Tıklamayacağız demek ki. Beyler bakar ananı gözümün önünde. Neyse devam. Buradan şimdi ananı sattığımını başta E atsaydım keşke. Olsun, o da olur, o da olur. Onun canını kurtarmak istiyor. Sen kendi canını kurtar lan önce. Sen de kurtar lan. Ama o pazara gönderdim. Hoş geldin hayatım. Hoş geldin bir tanem. Ama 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 hayır. Aha aldım lan. Sen dur lan orada bir. Sen dur bakayım bir lan. Ha? Hop. Ananı sattığımını kaç. Ha öleceğim burada, bir şey diyeyim mi? Ben öleceğim. Ah. Bir şey diyeyim mi? Yerimden zıpladım. Yemin ediyorum yerimden zıpladım. Kalbim attı. Uf, bu nasıl bir oyun? Bu nasıl bir oynanış ogün? Şimdi bunu da aldık mı zaten full build oluyoruz. Bu da vuruyor vuruyor, patlatıyor, bir şeyler vuruyor. Beyler bu oyunun üstüne gider ya, bak şimdi. Zaten iftardan sonra atıyorum bu videoyu. Allah iftardan önce izleyenler varsa yarın onlar yapacak bir şey yok. Yandırdın kalbimi aman ay kaşları keman ay kemanına sokan yar dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi gelelim. Ay oha ne oluyor lan orada, milfunter oğlum yer size. Nar coştu. Ömer Ömer duvara kafa ata gidiyor. Ata ata gidiyor. Ömer coştu. Milfunter. Aa ben şey almadım lan. Ne almadım? Sopa almadım. Sopa büyü nüfuzu. Büyü, büyü direnci kasan çok yok ama sopa lazım. Ben bu, bu ben de bu karakterim. Nereye kaçacaksın lan? Ha? Aynen kule gibi bak ha. Hadi öl lan öl. Tek elimde şey var. Öteki tuşlara basamıyorum. <laughs> Vallahi <laughs> arasını sıkıştırdım. Baba çok basit, çok basit. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok basit. Hadi arkadaşım mı sen mi? Sen mi arkadaşım mı?
Öl lan. Q gitti geri gelmedi. Ben de bekliyorum ha gelsin diye. Gayet iyi, gayet iyi. Ananı sattım. <laughs> Allah bir şey diyeyim mi? O kadar haklı ki. Yani haklı mı? Haklı moruk yani. Kızlar dayanın, dayanın, dayanın. Oho ho ho. Allah yanlış oldu, yanlış oldu. üç, iki, bir. Aha, aha sıkıştım, sıkıştım. Sıkıştım. üç. Lan öl. Bak ben de bunu ayar oluyorum baba, hesap ediyorum, ayarlıyorum, kitaplıyorum, hesaplıyorum. Yok baba ölmüyor ya. Ötekileri de basmıyorum bilerek. Garip, ben dönüyorum ya. Hesapladım, kitapladım. Bunun önü otoban olmuştur.
Hesapladım, kitapladım, dedim önü bunun tem otobanı olmuştur koyayım. Arkadan dedim vereyim ben buna zurnayı.
Hayatım. Bakın şimdi yine aynı taktik. Tamam onu yediyse zaten basacak zamanı kalmıyor. Senin ultin yok da az önce basmıştın. Küçük hamsi, küçük hamsi. İki geldi. Bunu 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 atsam yiyor mu? Kalkanına sıçrarım. Niye yemiyor? Daha o şeyim var benim. Tamam. Bir şey düşünüyorum. İki tane ulti var. İki ulti varsa.
Hesapladım, kitapladım.
Hesapladım, kitapladım. Bunun dedim önü tomata bunun. <laughs> Niye? E bir ulti attım ben. Bir tanesi nereye gitti orada? İki ulti vardı üstünde. Flash attım, ultiyle içeri girdim. Allah Allah. Oyun yanlış yapıyor. Bana yanlış gösteriyor. Sopa lazım bize. Sopa sopa. O piti piti karameli sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Bu arada yavaştan büyü direnci almaya da çalışıyorlar. Alıyorlar daha doğrusu. Bizimkiler yukarıda kapışıyor. Bir bakmak istiyorum. Aha. <laughs> Hoş geldin yar. Sen az önce elimden kaçtın da bu sefer kaçamayacağım moruk. Sen bir sal beni. Sen gel buraya. Aha üçte üçtü be. üçte üçtü Ömer çaldın, Ömer hayallerimi çaldın be. Quadra diye bağıracaktım lan oysa ki. Şimdi ben ayakkabıyı da satsam ki satacağım. Niye satmayayım ki? A P için para etmiyor. <laughs> Ahri Onur böyle miydin ananı? <laughs> Harbiden diyorum. Eyvallah kardeşim benim. Bak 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 taktiğe gel, taktiğe gel. Ya şimdi ayakkabıyı ben bunu alacağım. Damn bro. Vallahi siz gidin barona gidin. Ay. Sen neyin gazına geliyorsun lan? Ha? Sen neyin gazına geliyorsun öyle öyle öyle. Öyle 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 bunun tipe. Öyle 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 öyle. Hele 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 hele. Ha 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 ha. Tut lan tut şu öndekini çek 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 onu çek. Çek oğlum çek şunu çek de. Ha ha ben de tutayım. Allah senin kurt gibi. Yani adam gitti adam gitti yamuk attık da kurt gitti ya. Hep kurt yüzünden beyler. Lord bana düşman bu videoda vallahi bak. Onu da aldım. Ben diyor ayakkabı satacağım şu birinden bin A P'yi göreyim şurada. Durun lan durun oğlum kapağı koyacağım. bin A P'yi göreyim de gerisi umurumda değil. <laughs> Hop.
Ha. Hadi ikisine de koysak bin yetmiş beş, bin yüz, bin Rabadon'la bin A P olur o. İksir parası lazım. Bir dakika bir dakika göreceğim göreceğim göreceğim. Oradan sonra finish bitmedi zaten, ben yok etmeye gidiyorum. ellinin yüzde otuz beşi ne yapar? otuz üç A P için beni kırmazsınız değil mi? Mavi alsam bin A P. <laughs> Zın içinden geçerim lan. Oğlum içinden geçerim lan. Bir dakika bir dakika. Penta penta penta. Ciddi ciddi kaçacaktı lan adam öyle. İnanabiliyor musun? Tut tut tut. Silo ikide iki içinde patlasın kendi bomba ne mi? İçin, ya bana vermiyorsun ya onu. Quadra falan atayım dedim de atamadık. Aa bin elli altı oldum. bin elli altı nasıl bin elli altı oldum lan ben? Tut tut. Ona lan seke seke gidiyor. Dur dur benim ultim gelsin ben de sekeceğim. Ben bezdekini keseceğim dur. Oğlum bir durun. Ne oluyor lan benim çara? Oğlum ne oldu lan bana? Oğlum ben ömrü hayatımda böyle hasar yemedim lan. Evet arkadaşlar, şu muazzam videoyu çıkarken aşağıdan abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Hala sesimi duyan varsa sağdan da dünkü videomuza gidebilirsiniz. O da su videosuydu. Çok efsaneydi. Öpüyorum, yarın görüşürüz. Bay bay.